Olduğuna göre üç üzeri eksi x ifadesinin değeri kaçtır diyor. Yukarıya arkadaşlar on iki üzeri x parantezini alıyorum. on iki e, eksi bir kalıyor parantezin içinde. Aşağıya da dört üzeri x parantezini alıyorum. E, burada dört üzeri eksi bir. Burada da zaten bir kalıyor. Eşittir kırk dört bölü e, kırk beş. Burası zaten on bir yapıyor. on bir ile kırk dördü sadeleştiriyorum. dört kalıyor. Burası da bir bölü dört ile biri toplarsam beş bölü dört yapıyor. Sonrasında e, ters çevirip çarparsam şöyle bir şey gerçekleşiyor. on iki üzeri x çarpı beş bölü dördü ters çevirsem burası dört bölü burası dört üzeri x çarpı beş eşittir e, dört bölü kırk beş. Şunlar da sadeleşiyor karşılıklı. beşi beşe böldüm bir. kırk beşi beşe böldüm dokuz. Burada bir bir kaldı tabi. İçler dışlar yaparsam hatta on iki bölü dört de e, on iki üzeri x bölü dört üzeri x de üç üzeri x'tir. O da eşittir bir bölü dokuza. Ee, buradan tabii ki x değeri ne gelecek arkadaşlar? Ee, bir bölü dokuz üç üzeri eksi ikidir. Değil mi? Ee, yani üç üzeri x eşittir üç üzeri eksi ikidir. Bize şunu soruyor. Bunu şöyle yazabilir miyim? üç üzeri x'in eksi birinci kuvveti. üç üzeri x'in yerine üç üzeri eksi iki yazarsam yazdım. Tepesinde de bir eksi bir var. Bu üçün karesi oluyor arkadaşlar. O da zaten nedir? dokuzdur. Bu durumda cevap D seçeneği.